Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şişede yaprak saklamıştım. Bu yıl ikinci yılı oldu. Bakın böyle hemen bakalım şişede ne kadar durmuş, sizlere onu göstereceğim. Şöyle hemen havasını alıyoruz. Açıyoruz. Bakın. Hiç ne çürüme yapmış ne de bir şey. Sapları bile olduğu gibi bakın zor kopuyor arkadaşlar. Tadı da çok güzel oluyor. Aynı taze yaprak sarması gibi oluyor. Tuz da koymasak bile oluyor da bir yemek kaşığı gene de koyduk şişeye. Ben bu yıl yapmadım arkadaşlar. Yoksa videoda çekecektim aynısı. Bu yaprağı yaparken de kanalım yoktu zaten. İki yıl oldu. İnşallah Allah kısmet ederse yapraklar olunca yaparız, bakarız, izleriz. Bakın aynı tazesi gibi. Böyle bekliyor. İkinci yılı işte. Aynı tazesi gibi. Bir kaşık tuz koymuşum içine sadece. Bakın aynısı gibi sapsarı duruyor. Şimdi ben iç yapıp hemen yıkıyorum. Birkaç su yıkıyorum gene de. Hemen içimizi yapıp doldurmaya başlıyoruz. Yaprak sarma videom var. O yüzden yaprak sarma içini falan çekmeyeceğim. Dilerseniz eski videolarımdan izleyebilirsiniz. Az az taze taze yapalım yaptığımız yiyecekleri arkadaşlar. Sadece yaprakta değil bu. Her yaptığımız şeyde. Ben az yapmaktan yanayım. Yettiği kadar yaparım her zaman. Ama bu tesadüfen kaldı. Sizlere bozulmadığını, konserve yaprağın bozulmadığını, taze taze kaldığını göstermek istedim.
Bana kolay gelsin. Yaprak sarması da zor ama işte ara sıra yapıyoruz böyle. Dilerseniz nasıl yaptığımı da anlatayım sizlere. Tencereye suyu alıyoruz. İyice çay suyu gibi kaynıyor. Böyle demet demet yapraklarımızı içine bastırıyoruz. Hafiften haşlanıyor. Ondan sonra maşayla alıp konserve şişesinin içine bastırıyoruz. Bir kilodan az alıyor konserve şişesi, şişesi ama yarım kilodan fazla, yedi yüz elli gram falan alıyor. Suyu da bayağı dolduruyoruz. Sulu sulu oluyor şişenin içi. Kapağını sıkı gene kapatıp aynı konserve yapar gibi sıkı sıkı kapağını kapatıp ters çeviriyoruz. Sofra bezine sarıp soğuyana kadar bekletiyoruz. Ondan sonra serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Kendi düşüncemi söylüyorum. Bence salamurla uğraşmaktan yok susuz kaldıydı, yok çürüdüydü. Yok dolma yaparken suda bekletelim, suyu tuzu fazla. Derdi yok, böyle daha kolay. Ben her zaman kolaydan yanayım. Sizlere de tavsiye ederim. İnşallah bir gün sarmanın da pratiği çıkar.
Sarmamız bitti. Doldurdum. üç kiloluk tencereyle bir tencere sarma oluyor. Böyle tabii ki üzeri boşluk. Bu da pişme payı, şişiyor dolmalar, sarmalar. Pardon. Bir kase pirinç, yarım kase de bulgurla iç yaptım. Ee, orta boy kaseyle. Şimdi bunu sos yapıp pişireceğim. Benim ellerime sağlık. Bizlere afiyet olsun deneyeceklere de. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sarmayı sardım. Köpüklü bir kahveyi hak ettim. Şimdi kendime kahve yapıyorum. Çok abarttım. Bismillahirrahmanirrahim. Sarmamızı ocağa aldık. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçasıyla bir bardak suyla açtım. Sarmalarımızın üzerine döktüm. Yarım çay bardağı da sıvı yağ döktüm üzerine. Yarım limonu parçalayıp sarmaların üzerine dizdim. Sonra kettle'da kaynattığım su, bakın sarmaların yanından gözükecek şekilde suyu da koydum. Tuzu falan zaten tuz koymaya gerek yok. İçinin tuzu normaldi. Yeter yani. Piştiğinde bu suyla birlikte. Altını da kısıp kapağını kapatıyorum. Pişene kadar pişecek. Kısık ateş. Bir püf noktası vermek istiyorum. Sarmamıza pişmeye koyarken koyduğumuz su sıcak olacak. Çabuk pişmesi için. Soğuk su koyarsak geç pişer. Tadı da güzel olmuyor diyebilirim yani. Ama sıcak suyla pişen çok lezzetli. Bu üzerindeki tabağı da bilenler bilir, bilmeyen sarmalarımız yukarıya kabarmasın diye koydum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.